Emin Askeri Malzeme sayfamıza hoş geldiniz arkadaşlar. Çavuş, onbaşı nedir? Nasıl olunur? Bunları biraz sorduk, araştırdık. Size aldığım kısa notları paylaşmak istiyorum. İlk 3 haftalık bir temel eğitiminiz var acemilik döneminde. Bunu daha önceki videolarımda anlatmıştım ve sonrasında da yemin töreni gerçekleşiyor. Yemin edildikten sonra her bölükten 10'ar 15'er kişi onbaşı seçiliyor. Peki bu nasıl yapılıyor? Onbaşı seçimlerinde eğitimlerinizde gösterdiğiniz başarılar göz önüne alınıyor. Komutanlarınız tarafından, oradaki idarecileriniz tarafından bunlar değerlendiriliyor. Ve bu seçilen arkadaşlar, tabii ki bu onbaşı olmayı isteyen arkadaşlar diyeyim, bir sınava tabi tutuluyorlar. Yazılı sınava. Sonrasında da sözlü mülakata tabi tutuluyorlar ve en son olarak da spor mülakatına tabi tutuluyorlar. Ve bunların içinden seçilen her bölükten 10-15 arkadaş onbaşı olmaya hak kazanıyor. Onbaşı görevini de icra ettiğiniz dönemlerde başarılı olmanız durumunda bu tamamıyla komutanlarınızın inisiyatifinde olan bir durummuş. Bu şekilde bilgi edindik. Çavuş rütbesine yükseltiliyorsunuz. Yani sizin çavuş olmanıza karar veriyorlar. Ve daha önceki videolarımda da belirttiğim gibi tamamen sizin disiplininiz, saygınız ya da size verilen görevlerde gösterdiğiniz başarı durumu, o görevlere ne kadar yatkın olduğunuz gibi kriterleri komutanlarınız göz önünde bulundurarak sizi çavuşluğa yükseltiyorlar. Onbaşı ve çavuşluğun en kısa özeti şudur ki bölük komutanıyla askerlerin arasında bir köprüsünüz aslında. Yani komutanınız diyor ki, örnek veriyorum bunu, depo temizlenecek. Bunu çavuşa veya onbaşına söylediğinde o da gidip bu görevi almak isteyen arkadaşları seçiyor ve bu görevi yaptırıyor. Yani bir manada yönetim durumuna geçiyor. Rütbeli gibi davranıyor. Askerlerin orada yapması gereken şeyleri yönlendiriyor ve yardımcı oluyor. Yani bir nevi sınıf başkanı gibi bir şey olarak değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi bunlarda komutan inisiyatifleri çok önemli. İçerideki saygınız, disiplininiz tamamıyla bu olaya yön veriyor. Bu tarz kısa bilgi paylaşımları için kanalımı takipte kalırsanız ve kanalıma destek olmak amacıyla abone olursanız teşekkür ederim. Hoşça kalın.